Bırakın bu işleri. Kulüp bazında, milli takım bazında, takım oyunları bazında en büyük başarı basketbolda bir Yugoslav, bir Sırp antrenör
Kardeşim.
Abi basketle futbolu ne karıştırdın ki şimdi?
tarafından bu başarıya imza atıldı. Ne, ne, ne farkı var?
Ne nasıl? O kadar.
Basketbolla futbolun ne farkı var?
Gece gündüz farkı var.
Ne, ne alakası var? Hadi canım ya.
Elbette. Olur mu öyle şey?
Ya Tanjeviç Türk basketbol milli takımında başarılı oluyor. Aslan Tanjeviç diyoruz. Dünya Kupası finalini oynuyoruz. Şimdi Hiddink başarısız olacak ya. Bir biz Türk insanıyız. Ne münasebet ya.
Abi bir, bir, bir şey anla.
Bugün kulüp bazında da birçok yabancı hocamız başarılı olmuştu.
Ama bir bitirsin belki.
Yapmayın. Bunun adı şövenizmdir beyler. Yapmayın ikiniz.
Ulan
Tamam Erman Hocam bir bitirsin
Hikaye anlatıyorsunuz
şövenizmin
lafını bitir.
bana.
şö, ya
Yani belki devamında bir şey
Ya bu
şövenizmin
Devam devamı yok kardeşim.
Ahmet, bu Ahmet'te,
Dinlemem ben böyle bir şeyi.
şövenizmin en babasını
Tek
bu
sen yapıyorsun.
tek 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 konuşun.
Ahmet'te, bu Ahmet'te hakikaten tuhaflık var ya.
Bir, bir aşağıda yukarıda konuşuyorsun.
Konuşmaya başlıyorsun abi, bağırarak giriyor. Abi peki abi bitti mi? Türk milli takımını,
Bakacağız.
Bakın.
milli tak, Türk futbol milli takımının başına yerli antrenör olmalıdır.
Evet.
Kesinlikle yerli antrenör olmalıdır.
Evet.
Sen yabancı antrenörle falan oynamadın. Ben oynadım yabancı antrenörle.
Kim oynamadı ki?
O da oynadı, o da oynadı.
Biz yerli görmedik ki.
Yerli antrenör daha faydalı.
Diyorsun.
Yerli antrenör daha faydalı. O beni daha iyi biliyor.
Futbolda ama yerlilerin tabii başarısı çok daha.
O beni daha iyi tanıyor. Ben ondan daha iyi anlaşıyorum Ahmet.
Doğru. Bak bin dokuz yüz seksen öncesi milli takımlarımızın başında Derwall'e kadar birkaç istisna dışında hep yerli antrenörler vardı.
Derwall'le sekizlik olduk baba milli takımda.
Tamam, hayır şunu söylüyorum. Türk milli takımı son on beş yıl öncesine kadar o
Ne anlatıyorsun sen bana?
Arkadaşlar, arkadaşlar Ahmet, Ahmet, Ahmet yavrucuğum, yavrucuğum.
kadar başarılıydı ki Bulgaristan'da, İzlanda'da bir gol atınca Türkiye'de şey olurdu.
Ahmetciğim, yavrucuğum bir konuşmam biz.
He.
Sakin ol, sakin ol.
He.
Topa bas, sakin. Fatih Terim Akdeniz Olimpiyatlarını aldı değil mi?
Evet.
Ha?
Evet.
O milli takım ne oldu sonra?
A milli takım ve başarılar.
Kaç sene gitti? O milli takımın sırtına bindin.
Ben az. Evet.
O futbolcuların sırtına bindin.
E, dünya üçüncüsü oldun onlarla.
O takımı kim çıkardı?
Fatih.
He, nasıl oluyor bu?
Ya Piontek filan demesin kimse bana.
Fatih Piontek varken bir gün yan yana geldik. Bir seminerde nerede bilmiyorum. Dedim ki nasıl Fatih Piontek? Ya Erman iyi şeyleri var yani. Faydalanıyoruz da. Ama dedi yani bazı şeyler yapıyor hoca. Bir şey de diyemiyorsun diyor yetkili. İnşallah dedi bir gün ben gelirim. O zaman dedi daha farklı yaparım dedi. Konuştuk da nelerini yapacağını ve yaptıklarını da ya söylediklerini de yaptı Fatih.
Peki ne yaptı?
Şimdi
Ben sana söyleyeyim Fatih Terim'in ne yapsın. Milli takım zamanlarını sana söyleyeyim. Gittik Estonya köyünde.
Ahmet daha bitmedi ya konuşma.
Estonya köyünde öyle yok öyle. Burası böyle bir sen bir belki meclisi burası yavrucuğum.
Ahmet daha bitsin.
Senin lafın sakin ol önce. Önce bir sakin ol. Estonya köyüne gittik, yenemedik.
Vay.
Malta'yı yenemedik.
Vay kerata vay. Bu bayağı dillenmiş bu ya.
Yok ya ben hep dilliydim.
Vay anasını bu bayağı dillenmiş ya.
Kişiselleştirmeyelim. Bitti mi sizin süreniz?
Ben dilliydim merak etme.
Hayır abi bitmedi daha konuşma.
Daha başlamadı ki bitsin.
Ben merak etme dilliydim dayı, sen işine bak.
Evet, hemen hocam.
O zaman sen başta konuş abi devam et.
Tamam o kayay. Fatih Terim'li Estonya'yı gördük.
Aynen devam et.
Estonya'yı yenemedik. Malta'yı yenemedik. Türk milli takım. Bunun adı ciddi anlamda şövenizmdir. Bunun adı Erman Toroğlu'nun yaptığı iş ciddi anlamda.
Bir yabancının sırtına vurarak, başarısız bir yabancının ilk güne faturayı Futbol Federasyonu'na kesmektir. Öyle bu yavrucumlar, bir dakika, bu yavrucum mavrucum deyimlerine ben öyle bir kontur koyarım ki ama ben yakışanı
Tamam, ben ilk günden beri, ilk günden beri karşıydım diyor ama.
Koy koy.
yapayım. Yavrucum falan deme bana.
Bak.
Bak dinle, bir, iki, dillenmiş billenmiş de deme bana.
Baba Vodafone kontürü topladı gelsin.
He.
Burada ben
Ya siz iki eski hala dost olan,
Saygılı bak.
buraya çıktım babamı tanımam.
uzun yıllardır
Bak.
Aa, onun
Bak.
beraber
anlıyorum buraya çıktım
Ahmet.
olan bir kişi zaman zaman böyle
ha. Ha canım benim.
Ahmet saygılı olacaksın.
atın.
Sakin ol ama sakin ol.
Saygılı olacaksın Ahmet.
Ben çok saygılıyım, merak etme.
Saygılı olmazsan öyle değilim fazla uzamazsın.
Evet.
E şimdi be, be, beyler bir dakika sükutu.
Uzarsa ne olacak? Ha, uzarsa ne olacak?
Saygılı.
Ya ben de
Hay uzadı ne olacak?
Saygılı ol.
ya hocam.
Saygılı ol.
Hay olmuyorum, dilim uzadı ne olacak?
Olmuyor ya. Be,
Saygılı ol.
Tamam.
Hayır dilim uzadı ya.
Serhat.
O zaman öyle konuşuruz.
Ama bak Ahmet abi.
Hadi öyle konuş.
Öyle konuşuruz.
Ahmet hocam lütfen.
Öyle konuş.
Ser, Serhat
Bence yakışmıyor. Böyle olmaz.
Hay benim dilim uzadı ne olacak?
moderatörlük yap.
Bak öyle konuşuruz.
Bak anlatamıyorum sana.
Beyler biz
Hayatım.
Ah- Ahmet hocam.
biz çok
Bak.
Sakin ol.
Bu
yanlış
Benim dilim
hayatın
Öyle konuş.
uzadı.
Sinirlenme bir defa.
yanlış yerlere geldiniz.
bir dakika bir şey
Sakin ol.
Erman bir dakika sakin
söyleyeceğim.
Durup dururken sen burada bana
ol.
Sakin ol.
yavrucum mavrucum dersen, dilin uzadı
Sakin ol.
Ama tarzı o Erman Hoca'nın tarzı.
dersen, bir dakika ben, ben ne tarzlar, benim de tarzlarım vardır.
Sabahtan beri burada Ahmet ses tonun inanılmaz derecede
Ya yapmayın.
Sana ne?
yüksek.
Sana ne?
Bu olmuyor ya lütfen beyler.
Peki.
Olmuyor.
E sen de
Bak
Olmuyor.
deminden beri bağırıyordun.
Olmuyor, olmuyor.
herkes şikayet.
Ha, öyle bana dilin uzadı filan
Olmuyor. Bir dakika,
Yok öyle.
dersen o dil
bir dakika.
Yok öyle hikaye.
seni de yakar, dikkat et.
Bir dakika ya beyler.
Yok öyle hikaye.
Ağzından çıkan lafı o
Saygısızlık yok. Tartışma var.
Hocam
zaman Erman Bey,
Tartışma var.
bence ortamı çok gereksiz yere gel geldiniz.
bir dakika. Erman Bey, Erman Bey ağzından
Bak, bak tartışma var.
Serhat, Serhat.
çıkan lafı kulağın duyacak.
Lütfen
Öyle dil
Tartışmaya varım.
reklama gir.
Bak tartışmaya varım.
mil dersen. Ha, evet. E sen yavrucum derken saygısızlık, dilin uzadı derken saygısızlık yapmıyor musun Erman Bey?
Saygısızlığa yokum. Hayır. Yavrucuğum derken espriyle diyorum.
Demeyeceksin kardeşim, espriniyim ben
Ya o sizin bu
Ha.
demeyeceksin.
kadar senelik dostluğunuzda
O zaman kardeşim de
Demeyeceksin. Ha
Ben de öyle algıladım
demeyeceksin.
kardeşim diyeceksin. Ha.
ama. Erman
O
Ben espri
Hoca
zaman kardeşim de demeyeceksin.
istemiyorum. Bana dilin uzadı diyebilecek en son adam Erman Toroğlu'dur.
O zaman kardeşim de demeyeceksin.
niye? Sizin bu kadar yakın dostluğunuz
Dememesi lazım.
olmuyor
olmasına rağmen.
Bana dilin uzadı derse ben ona en masum ifadeyle burada o dilimin uzayıp da neler yapacağını göstermek istemem.
ya.
Kanala saygım ve Serhat'cığım sana saygım.
Bence ama böyle yani
Ha.
Yani bu şimdi yani şu
ortamın bu şekilde bu konuşmalarla gerilmesini
Beyler,
tarz, şu tarz
hoş bulmadım.
ha dil uzaması falan diyor da uzarsa ne olacak
Çok hoş.
olmadı Erman.
diyorum ben de.
Ya daha artık bu da bakın
Beni tehdit etmeyin sakın bana burada.
Bir şey söyle.
tehdit.
Size bir şey lafım yok ikinize.
Bir, bir dakika bir şey.
Ha.
Biz, biz burada bir ekibiz Ahmet.
Sakın bana öyle, bana sakın öyle tehditvari falan
Ahmet.
Ya hocam burada kimse kimseyi tehdit yok.
konuşmayın. Ha.
Üslup olarak
Ağzınızdan çıkan lafı da kulağınız hepiniz için söylüyorum. Üçünüz hariç.
Bir şey söyleyeceğim.
Duysun. Herkesin duysun.
Biz üçümüz
Ben sana
bunu peki bu
Aynen.
dilin uzadı
konuşmaların
Ahmet
demedim.
falan burada bir
kime ne faydası
aynen.
Ben sana
birlikte değil.
oldu?
ayıp oluyor Erman Hoca.
Ahmet aynen.
Bir Ahmet ya
Aynen.
Ben sana dilin uzadı falan demiyorum.
Erman bir dakika.
Aynen.
Müsaade eder misiniz?
Bak Erman Hoca.
Aynen.
Ha.
Ahmet.
Müsaade eder misiniz beyler?
İkimizin de sınırı var.
Bize yakışmıyor bu.
Sınırı bileceksin.
Bize yakışmıyor.
Ben senin sınırını bileceğim. Sen benim sınırımı bileceksin.
Aman dilin uzadı deme.
İşte sınırı bileceğiz.
Ya yok ya.
Sen, işte bak buyur.
Bak kardeşim sınırı bilmezsen ne olacak?
Bak.
Hadi bilmiyorum sınırı, ne olacak?
Ya beyler
O zaman aynen
Bir dakika şimdi ne, bir dakika neyi
bizi
tartışacağız.
paylaşamıyorsun?
Ağzından çıkan lafı Erman Bey'in kulağı duymadığı takdirde
Erman Bey şu ana kadar söylemiş oldu. Erman Toroğlu bu akşam için
evet.
En ufak bir
söylediği
Bana yavrucum
şey yok.
iyilikli.
diyemeyeceksiniz kardeş.
Ha, tamam o söylemez onu.
Ben sizin yavrunuz falan değilim. Bir, iki. Siz de benim babam değilsiniz. Benim babam öldü. Ancak abilerim böyle bana yavrucum diyerek inisiyatif falan kazanırsanız o yavru, o yavru sonra ben, ben
E Erman Hoca biliyorsun tarzı olarak zaman zaman bunu bana karşı da Gökmen Özdenak'a da karşı söyler yani bu niye rahatsızlık duydunuz onu anlamadım.
kardeşim bana, bana yavrucum denmeyecek.
Peki tamam.
Kulaklarınız duysun.
Bu konuşma çok uzadı.
Bir, iki, bana dilin uzadı falan denmeyecek.
Ben
Denirse dilim daha...
Herkes saygılı olacak. Herkes saygılı olacak.
E tamam işte öyle yavrucuğum
Ben
Herkes saygılı olacak.
yavrucuğum konuşmayacaksın.
lütfen bu şimdi bakın karşılıklı dönüştü.
Sizden bir şey
Onları, onları yaparız. Herkes saygılı olacak.
Tamam işte yavrucuğum demeyeceksin o zaman.
Bak herkes saygılı olacak.
Adam gibi konuşacaksın, ağzından çıkan lafı kulağın duyacak.
Herkes, sen de adam gibi konuşacaksın.
Tamam ben sana yavrucuğum demedim.
Ya.
Adam gibi dinleyeceksin, adam gibi.
Erman Hoca diyorum, abicim diyorum.
Bak, bak adam gibi konuşacaksın.
Sen yavrucuğum demeyeceksin. Kardeşim. He.
Beyler, beyler.
Sen de adam gibi konuşacaksın.
Yavrucumluk adamsa adam gibi konuşuyorsun sen değil mi?
Tamam işte, adam gibi konuşacaksın.
He. He.
Adam gibi konuşacaksın.
Tamam.
Adam gibi konuşuyorum. Sen adam gibi konuşsan adama, adama adam gibi
Bitti artık.
Ben adam gibi konuşuyorum.
konuşurum.
Burada
Adam gibi konuşursan adam gibi konuşurum.
Ben adam gibi konuşuyorum,
Ahmet Hocam,
Adam gibi
sen de adam gibi konuşuyorsun.
burada benim olduğum yerde bir dakika beyler.
konuşmazsan adam gibi konuşma. He. Evet.
Burada benim olduğum yerde, bizim olduğumuz yerde bu tip konuşmalar seyirciye rahatsızlık
Olmuyor abi.
O zaman ona müdahale edeceksin.
veriyor. Bir dakika. Ben bu olaydan, bu on dakikadır gelişen bu olaydan seyircilerimiz adına özür diliyorum.
Şu ana kadar çok kontrollü gidiyorum.
Burada insanlar sizin sizin kalkıp da ikinizi ne dedi veya işte ulandı, yavrucumdu gibi konuşmalarından ben rahatsız olduklarını düşünüyorum.
Olmuyor.
Lütfen
Evet.
Evet.
Onu uyar kardeşim, yavrucuğum diyen o.
istirham ediyorum. Tamam. Dedi ki ben bunu dedi mecazi anlamda, yani şaka anlamında veya tamam bitti.
Ha bitti. Ben istemiyorum kardeşim. Benim istediğim şekilde konuşacak hitapla.
Tamam söylediniz, tavrınızı koydunuz, dediniz ki tamam hocam şimdi bu
Ben size Erman Efendi mi diyorum, Ziya Efendi mi diyorum, haşa. He.
Ya Ziya
tavrınızı koydunuz.
Erman Bey
Efendi dediğin
Lütfen siz de
diyorum, Ziya abi diyorum.
o, o da olmuyor.
ben söz verdiğim zaman rica etsem ne olur lütfen gelmeyelim. Ben de geriliyorum. Eğer e, cümleniz bittiyse tamam artık konuyu kapatalım ne olur.
Ben germemeye çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar. Mümkün olduğu kadar da hiçbir şeye dalmamaya karışıyorum.
Hoş olmuyor çünkü.
Fikirlerimi söylemek istiyorum. Fikirlerimi söylerim. Millet de uyar uymaz.
Peki.
Kavgayı sevmiyorum. Kavgaya varsam sonuna kadar.
Kavganın kimseye faydası yok.
Tartışmayı sevmem. Kavgayı sevmem. Kimse de istemiyor kavga, tartışma.
Bence de.
Dinleyen adam istemiyor. Yanlış oluyor.
Bugün bakın önemli dosyalarımız var. Yani mutlu bir şekilde buraya geldik.
Yanlış oluyor. Ama bazı şeyleri böyle kavga şeyine sorup sokup bayağı mücadele girilirse yanlış oluyor.
Huzurlu bir şekilde programımızı yapalım. Peki.
Neyse artık bu.
E, Gökmen Özdenak, siz de devam edelim. Arda konusunda artık son sözlerinizi alayım.